Dünya güneşin etrafında döner. E ne yaptım? R harfine sordum. Kim döner? Dünya. Dünyayı aldım. World. R harfi neydi? Bakın burada, burada nitelendirmiştik. R harfi cümlenin içindeki e, özneyle fiilin aynı ifadede olduğunu gösteren does yapısından başka bir şey değildi. E, dönmenin karşılığı ne? Turn. Değil mi? Turn. Da takısı at. Etraf around. İn takısından of sun. Lütfen hiçbir şeyi ezberlemeyin. Belirli sistematik kodlama yapın. O zaman world veya earth, hangisini isterseniz isterseniz the world deyin. O tamamen tercihiniz hatırlarsanız. World. E o zaman ne oldu? Does turn at around around of sun. Ne oldu cümlemizin içinde? Olmayan bir ifadeyi zamanın içinde gösteremiyoruz. S takısı yan taraftaki fiile tutundu. Turns. Şimdi güneş doğudan doğar. Hani kanıt cümlesi ya bu. Değiştirilemeyecek gerçek kanıtlar işte. Dünyanın dönmesi, güneşin doğması gibi. De güneş doğar. R harfini aldım. O zaman R harfi sun. R harfi benim cümlemin içindeki does. Doğmak rise. E, doğudan from. Doğunun karşılığı east. Ve batıdan batar. Ne batar? Aynı güneşi aldım. Bu sefer cümlenin bilerek ikili cümle hazırladık ki göresiniz diye. O zaman sun, R ifadesinin karşılığı neydi? Does. E, batmak set. E, dan takısının karşılığı from west. Tekrar yazalım mı cümlemizi? O zaman sun. Diyeceksiniz ki niye does'ı cümlenin içinde tutmuyoruz? İsterseniz tutabilirsiniz. I do love you diye şarkı var. Bu tamamen zamanın içinde dilin alışmasıyla alakalı. Ama mantığının nerede, nereden geldiğini lütfen görün. Sun does rise from east and sun does set from west. Ne düştü? Do ifadesi düştü. Rise, rises. Do ifadesi düştü. Set, sets. Altını fosforlayalım. Dikkatinizi çeksin. Fosforlayalım ki altı dikkatinizi çeksin. Peki su yüz derecede kaynar. Kaynayan ne? Su aldık cümlenin sonundaki R'ye. Water. Ha, özne ile fiil R takısıyla beraber neymiş? Aynı kipteymiş. R takısına bu sefer does. Kaynamak boil. Nerede? At hundred centigrade. Yazalım water Water does boil at hundred, hundred centigrade. Peki ne düştü? Do düştü. Boils cümlenin esini transfer ettik. O akıcı Fransızca konuşur. Kim? O. Ya he, ya she, ya it. E, ur takısı benim cümlemin içindeki özneyle fiil aynı kipte. Neden u olmuyor tek başına? O am is are'a gidiyor ya da have has been'e gidiyor. Bu cümlem kanıt bir cümle. Konuşmanın karşılığı speak. E, Fransızcanın karşılığı French. O zaman tekrar he does speak French. O zaman does düştü. S harfi speaks haline geldi. Sonbaharda yapraklar dökülür. Ne dökülür? Yapraklar. Direkt yazacağım. Leaves neden? Lar takısında çoğul. Ürü takısı do. Niye? Çoğul ifade. Do fall. Nerede? At, autumn veya fall. O zaman autumn kullanalım. Peki e o zaman autumn kullandığıma göre autumn. Peki do düştü. Transfer edeceğim bir şey yok ki. Aktaracağım bir şey yok cümlenin içinde. Peki şimdi o zaman cümlelerime bakalım mı? Su yüz derecede kaynar. Water boils at hundred degree. O akıcı Fransızca konuşur. Ha, fluently unutmuşuz, onu da ekleyelim. He does speak French. Arkaya bir fluently gelsin. Peki he speaks French fluently. Sonbaharda yapraklar dökülür. Leaves zaten çoğul ifade. Arkada do var. Transfer edeceğim herhangi bir yapı yok. O zaman şunların da altlarını çizeyim. Dikkatinizi çeksin.